Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tavuk göğsünden çıtır, şinitsel, tavuk kuşbaşı çeşit çeşit ürünlerimizle karşınızdayız. Haydi başlayalım. Göğüsteki sinirleri en ince detayına kadar her zaman müşterilerimiz için temizliyoruz. Gördüğünüz gibi. Şu an hazırladığımız ürün tavuk şinitsel. Tavuk şinitsel çıtır pane harcı ile beraber çok hoş ve güzel olur. Özellikle şu göğsün içindeki baby tava dediğimiz yerinde beyaz sinirler olur. Onları temizlemeye çok dikkat ediyoruz. Şöyle ince bir şekilde yaptığımız şinitseli tam da ağzınıza layık.
Şu ortasında bir lades kemiği kalıyor. O lades kemiğini aldıktan sonra bu işlemimiz, kemiksiz işlemimiz bitmiş oluyor. Göğüsten artık buradan şişlik de olabilir, kuşbaşı da olabilir. Şöyle her şeyi yapabiliyoruz. Güzelce temizledikten sonra. Ve geldik çıtırımıza. Çıtır göğüste sadece iki parça çıkan boyunda bir parçadır. Tavuk çıtırımızı istersek şu şekilde, istersek bütün olarak da şu halde çıkartabiliyoruz. Şu halde çıkartabiliyoruz, şu halde. Şu da tek parça halde iki kemik olarak çıkabiliyor. Şu halde tek çıtır. Şöyle bakıyoruz. Böyle de yapılırsa pirzola gibi açtığımız zaman tavuk çıtırlarımız çok lezzetli. Kanattan bile daha lezzetli olabiliyor. Sadece bir tavukta dediğim gibi sadece iki parça çıkıyor ve iki parça çıkan çıtır gerçekten tavuğun en değerli yerlerinden biri. Bunu güzelce soslayıp fırında yapabilirsiniz. Tavada da böyle kızartmalık açıyoruz, böyle hazırlıyoruz. Öyle de yapabilirsiniz. Çok lezzetli oluyor. Bu da kemikler. Çorbalıkları da kullanabilirsiniz. Atabilirsiniz. Böyle aç, açmadan da veriyoruz, açık da veriyoruz. Açtığımız zaman tabii ki daha rahat pişiyor. Tavada özellikle tavada bu tavuk pirzola gibi çok rahat ufak ufak çerez niyetine yiyebileceğiniz bir üründür. Dediğim gibi çok lezzetli oluyor. Şöyle.
Şimdi çıtırımızı soslama bölümüne geçelim. Dilerseniz dükkanımızda soslayarak da veriyoruz, soslamadan da veriyoruz. Hiç problem yok bizim için. Şimdi şöyle soslamalarımıza geçelim. Enseleri de sosluyoruz. Ben göz kararı koyuyorum şu anda. Bunu hafif de sıvı yağ ekleyeceğiz. Sıvı yağ ekledikten sonra fırında, tavada çok lezzetli tavuk çıtır pişimi olabilir. Anda yağsız çeşnili çeşnimizi görüyorsunuz.
Çıtırlarımızı böyle hazırladık. Eğer dilerseniz tavuk göğsümüzü de bu şekilde yağsız ve e, yağ oranı az olsun diyorsanız hiç yağ koymadan aynı bu şekilde yaptığımız çeşniyle şöyle baharatlayabilirsiniz. Baharatladıktan sonra yapmanız gereken tavanın dibine hafif bir yağ koyup sadece yapışmaması için koymanız pişer. Hem yağsız, kuru olur. Yani bu buta göre tavuk göğsümüz şiniseli böyle kuru olur ama bunu dilerseniz şinisellerimizi yumurtayla, galeta unuyla beraber çıtır olarak pişirirseniz tavuk şinisel daha yararlı, daha faydalı, daha güzel olur sizin için. Böyle biraz daha kuru kalıyor. Şimdilik bugün yapacaklarımız bu kadardı. Çok teşekkür ediyoruz herkese. Kanala abone olup takip etmeyi unutmayınız.